İzzet-i İkram'da bu akşam. TGRT ekranlarının vazgeçilmez eğlencesi İzzet-i İkram, salı gecelerinizi renklendirmeye devam ediyor. Bu haftaki canlı yayında İzzet Altınmeşe'nin konukları Demet Akalın, Tuncay Vural, Hande Yener ve Selahattin Özdemir olacak. İzzet Altınmeşe ve konuklarıyla zevkli sohbetler, hoş sürprizler ve unutulmaz bir müzik ziyafeti için salı günü kimselere söz vermeyin. İzzet-i İkram bu akşam TGRT Ana Haber 19'dan sonra saat 20.30'da. İkinci Hayatta bu cuma.
Kenan Kalav.
İnsanlara karşı güvenim sarsıldığı kadar kendime güvenim arttı. Geçirdiğim tecrübeler çok ağır tecrübeler oldu. Ve hayata bakış açım değişti. Türkiye'de bir ay sonra babamı kaybettim.
Hayatınızdaki bazı bu iniş çıkışlara neden bulamıyorsunuz değil mi?
Bulamıyorum. Bulmak mümkün değil ki.
Şükran Kadir Yazıcıoğlu çifti.
Hiçbir sevgi görmeden. Yani 13 yaşıma geldim.
Elbette diyorum, evet.
İkinci Hayat bu cuma Kalbimi Kıra Kıra'dan sonra. TGRT Sinema reklamlardan sonra devam edecek. Tirvana'da bu gece. Çılgın mı çılgın dört başı mamur komedi. Karadeniz hesabı kahkaha tufanı. Ali ile Haydar'ın define planı. Cezaevi macerası. Hakkı Dede İdris Dede rekabeti iyice kızışıyor. Kamil'in şansına acayip bir müşteri. Birbirinden komik, şaşırtıcı olaylar dizisi. Kaçırmayın sakın ha. Tirvana bu gece İzzet-i İkram'dan sonra saat 22'de. Ah bir zengin olsam.
Biz babamızı görmek istiyoruz diyeceksiniz.
Ne?
Uzak dursun çocuklardan.
Kimin fikriydi bu?
Biz babamızla görüşmek istiyoruz.
Kızma çocuklara. Bu seninle son konuşmamız.
Bu herife çocuklar teslim edilir mi? Kaç dakikada hazırlarsınız?
Ne hazırlığı? Balık sever misiniz?
Efendim? Sizin annenizi karşınıza alıp konuşmanız gerekiyor.
Ah bir zengin olsam yarın TGRT Ana Haber 19'dan sonra. TGRT Sinema devam ediyor. Kurt Kapanı. Yüreğini ortaya koyan dağ gibi iki adam. Kıran kırana mücadele, küçük hesaplar.
Yeraltı dünyasında iyilerle kötülerin hesaplaşması. Kurt Kapanı her çarşamba saat 22'de. Gizli dosyalarda bu cuma.
Beni öldürecek galiba.
Kaybolan cesetlerin sırrı. Tavuk çiftliğinin esrarı.
Sakin ol. Ona zarar verme.
Dehşet anları.
Bu kasaba bir günde kurulmadı.
Mulder'ın Scully'yi kurtarma çabaları. Gizli dosyalar bu cuma ikinci hayattan sonra. TGRT Sinema devam ediyor.